Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseye veya enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz bugün çok önemli. Özellikle bu akşam e, saat yirmi bir yirmide e, Amerikan Başkanı Trump ile Ukrayna Başkanı Zelenski'nin bir görüşmesi. Daha, e, daha sonra saat on buçuk on bir gibi Avrupa Birliği'ndeki bütün devlet başkanları da orada. Zelenski'yi ezdirmemek, Zelenski'ye destek vermek ve çeşitli konularda işbirliği yapmak için Trump'ı köşeye sıkıştırıp Trump'ı Zelenski'ye fırça atmıştı hatırlarsanız. Bu fırça atmasını önlemek, daha e, olumlu, daha düzenli bir e, karar almak için diyeyim, e, bugün e, görüşmeler olacak. Özellikle e, endekste bugün yatay seans sonuna doğru bir müddet alımların olduğunu gördük. Yani bir belirsizlik, daha tam net olarak bir sonuç olmadığı için piyasalarda karışık seyrettiğini izledik. Özellikle bilanço bazlı hisselerin bilanço bazlı hareketleri çok gördük. Bugün endeksimiz yine güzel bir alım ile gösterildi. Yani on bin dokuz yüz seviyesinin üzerindeki kapanış çok ama çok olumlu. on bin yedi yüz yirmi altı benim iki saatlikte yirmi iki günlükteki ortalama fiyatım. Endeksimizde on bin on bin yedi yüz yirmi altı seviyesinin altında kapanışı yapmadığı sürece asla pozisyonlarımda bir değişiklik yapmayacağım. Yani ben zaten yüzde doksan civarında borsadayım. Özellikle bugün e, benim biliyorsunuz şişe favori hissem. Yani iki bin yirmi iki yirmi üç yıllarında fazla bir hareket yapmadı ama pandemide fiyatı yedi sekiz liradan kırk kırk beş liraya gelmişti. beş altı katı yapmıştı ama sonra orada iki sene bizi oyaladı. Fakat iki bin yirmi beş yılına girdiğimizden itibaren artık bilançosunu iyi beklediğimi ve iki bin yirmi beş yılı favori hissem olduğunu sizlere zaten izah etmiştim. iki bin yirmi beş yılı ve iki bin yirmi altı yılı favori hissem her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim, Şişecam olacaktır. Tabii bütün parayı tek hisseye, tek yere yatırmak mantıklı olmaz. Mutlak suretle sepet şeklinde hisseler olmalı, sepet şeklinde olmalı. Mesela yüzde onu, onu, on beşi altın olabilir, yüzde beşi, onu, e, dolar olabilir, yüzde onu, on beşi vadeli yatırabilir ama geri kalan yüzde altmışı, yetmişi borsa. Ama ben ne vadeliye yatırırım, ne dolar, euro alırım, ne de altını yatırım olarak görmüyorum. Yani Daha önceden iki bin pandeminden bu tarafa altın çok hızlı yükseldi. Artık altında da enflasyon üzerinde bir getiri olacağını ben asla düşünmüyorum. Özellikle bu e, Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi, barış görüşmelerinin başlaması gibi söylemler başladığı zaman ben altında da biraz geri çekilmenin ve yatay hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Onun için e, bugün de dediğim gibi e, Şişecam ve Ereğli dikkatimizi çekti. Zaten Türk Hava Yolları yine favori hisselerimiz arasında. Yani ben bir hisse alacağım, sepet yapmak istiyorum, ne yapabilirim? Bana en çok bu soru geliyor. Bu soruyu da söyleyerekten videoyu fazla abidi gubidi yaparaktan uzatmanın da mantığı yok. Net söylüyoruz. Bu geceki görüşme borsa için çok önemli. Eğer bir şey çıkmaz, sıkıntılı süreç olursa on bin yedi yüz yirmi altıyı takip edeceğiz. on bin yedi yüz yirmi altının altındaki kapanış yapar ise iki saat altında kalırsa biraz dikkatli olmak lazım. Zaten tweet atarım, e, videosunu da çekerim, hemen uyarılarımı yaparım. E, onun için izleyeceğiz. on, on, on bir bin iki yüz elli üst direnç, on bir bin iki yüz elli üzerinde iki seans kapanışta neyin var neyin yok göm. Onu da söyleyeyim. Sepete dönelim, fazla uzatmayalım. Bir tane demir çelik, bir tane çimento, bir tane cam inşaat sektörü sanayi içerisinde. Yani burada işte atıyorum tek tek söylememek, yani kafanız karışmasın. Ulaşım Türk Hava Yolları veya Pegasus. Çimento, Oyak Çimento, Çimsa. İhracat yapan büyük güçlü. Bilançosu da çok iyi geldi. Ee, holding, Koç Holding. Ee, iletişim, Türk Hava Yolları, Turkcell fark etmez. Ee, ulaşımda da Türk Hava Yolları, Pegasus dedik. Fazla da e, bankacılık sektörüne gelirsek de bankacılık sektörü çok yükseldiği için bir miktar düzeltme hareketlerinin olacağını düşünüyorum. Biraz acele etmemek şartıyla favorim de yine Akbank, Yapı Kredi. Yani bu şekilde bir e, sepet olabilir. E, bu gece gerçekten borsa için önemli olacak. İzleyeceğiz, bekleyeceğiz, sonucu göreceğiz ve yarın yine videomuzu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın, fazla uzatmaya gerek yok. Değerli zamanınızı almamıza da gerek yok. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.